Evet, Trilç bakıyoruz arkadaşlar. Türk İlaç on bir yirmi yedi bir direnç bölgesiydi. Bu bölgeye kadar zaten gelmiş ve dirençle de karşılaşmış gördüğümüz kadarıyla. on sıfır dört altta destek bölgemiz, ilk destek bölgemiz, asıl kuvvetli destek bölgemiz ise sekiz altmış bir. Türk İlaç bir türlü arkadaşlar beklediğimiz hareketi yapamıyor. Yani bizim bu özellikle şirketten veya hisseden beklentimiz böyle otuzlu, kırklı, ellili, altmışlı bölgelere kadar hareketini sürdürmesiydi. Fakat ne zaman böyle bir harekete başlasa işte gördüğünüz gibi sonra tekrar aşağı geliyor. Böyle sürekli testere, yani sürekli testere. Yani böyle alıp da böyle yukarı doğru götüren bir şirket olamadı. Böyle halka arz olduğu günden bu yana neredeyse. Yani ilk başladığında bir hareket vardı. Ondan sonra sürekli aşağı yukarı aşağı yukarı böyle testere piyasası gibi hareket eden bir şirket oldu. Ee, onun için arkadaşlar böyle destek dirençler çalışıyor. yirmi, on bir yirmi yedi bölgesinden şimdilik yine geri dönmüş gibi duruyor ama e, bu bölgenin üstünde kalırsa ben yine şuna benzer bir hareket beklerim arkadaşlar. Yani hızlı bir şekilde nereye kadar? İşte bu bölge on dört on beş bölgesine kadar en azından bir hareket beklerim e, burada. Ama direkt diğer destek bölgesi çok uzak değil. on bölgesi. Yeni alımlar için uygun bir yerde olduğunu düşünüyorum. Yani değerlendirilebilir arkadaşlar. Trilç e, alım e, yani yatırım tavsiyesi değildir ama alım yapılabilir. Yani almayan döverler de demiyorum ama alım düşünülebilir diyorum sadece arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım. Ee, yani çok primlenmiş bir hissedense ben bunu daha çok tercih ederim derim. on bir yirmi yedinin üzerinde de hareket hızlanmasını bekliyorum efendim Trilç'te.